Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün endekslerdeki nadir şampiyon inceleme videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar son 6 grubumuz kalmış. Şöyle gene 1-2 video, 2 video daha çıkacak bize, öyle görünüyor. Bugün arkadaşlar hortlak sürüleri, kara elfler ve şövalye hayaletlerini inceleyeceğimiz bir video olacak. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan bir taşımız var mı? Var. 3 tane taş, güzel. Bu yeşil taşlar alın bu arada arkadaşlar. Çünkü bazen turnuvalarda öyle bir noktaya geliyorsunuz ki böyle 500 tane atsan mesela veya işte 200 tane atsan oradan gelen 200 puanla beraber bir EFSO kitap alacaksın veya mitik kitap alacaksın veya turnuvada birinci olacaksın. Şahane ödüller alacaksın. O yüzden bu yeşil taşlar bu mağazaya geldiği zaman eğer gümüşünüz vesaire varsa kesinlikle alın derim ben. Şimdi evet, hortlak sürülerindeyiz. Hortlak sürülerinde 6 tane karakterimiz görünüyor. Ölüm Perisi bir zamanların çok iyi zehircilerinden ama hala kullanışlı olabilir. Şöyle olabilir. Elinizde iyi bir zehirci yoktur. Direkt koyun gidin. Ölümsüz takımınız vardır. Bir tane de zehirci işte veya toprak büyücüsü yok ama ölümsüz takımınız var ve zehirciniz yok. Direkt koyun bunu gidin. Çok iyi zehir vuruyor arkadaşlar. Müttefiklerin dönüşme süresini dolduruyor. Bu ama tabi burayı kapatmamız lazım. Özellikle ölümsüz takımınız varsa. Yani şu iki skill ile beraber zehir atıyor ve zehirlerle beraber Clan Boss'ta özellikle gördüğünüz gibi çok sağlam hasar veriyor. Geldik ikinci şampiyonumuza. Bir de ölüm perisi varmış. Ha, onu atladık. Evet, ölüm perisinde de arkadaşlar bakın. Tüm düşmanlara saldırıyor. Hemen sersemletme seti gelsin aklınıza. %30 ihtimalle tüm düşmanlara %30'luk defans azaltma dezavantajı veriyor. Güzel. Gene tüm düşmanlara saldırıyor ve onlardan %65 ihtimalle rastgele bir avantaj kaldırıyor. Bu da güzel bir özellik. Yani burası çok kullanışlı mı? Bence değil ama A1 ve A2 sayesinde kullanışlı olabilecek bir şampiyon grubunda iş yaptırır size diye düşünüyorum. Geldik şimdi Sırıtkan'a. Sırıtkan evet. Güzel. Yüzde ama %25 ihtimalle diyor ya. Bu niye %25 ihtimal, ne alaka? Neyse. %25 ihtimalle arkadaşlar tüm müttefiklere 2 tur boyunca %50 atak arttırma veriyor. Yani eğer %25 ihtimal çalışırsa verdiği buff çok iyi. Ama düşük bir ihtimal. Geldik buraya. Tüm düşmanlara saldırıyor. %50 ihtimalle her hedeften rastgele bir avantaj kaldırıyor. Yani %50 ihtimal yarı yarıya çalışabilir. Evet, asıl kullanım skill'i arkadaşlar Bir müttefiki %50 HP ile canlandırıyor. Yani bu grubunda kullanılacak bir şampiyon. Canlandırılan şampiyona da 2 tur boyunca max HP'sinin %20'sine eşit kalkan veriyormuş. Yani dediğim gibi A3'ü için bu şampiyon kullanılabilir grubunda. Geldik Kıyamet Çığlığı'na. Kıyamet Çığlığı hiçlik şampiyonu ve HP üzerinden çalışan bir şampiyonmuş. Bir düşmana iki kez saldırıyor. Burası çok değerli değil. Evet, burası güzel. Tüm müttefiklerin dönüş metresini %30 dolduruyor. Tüm müttefiklere 2 tur boyunca o büyük boy defans artırma veriyor. Gayet güzel. Yani hem dönüş metreyi büyük boy veriyor, hem de defans artırma avantajını, yani buff'ını büyük boy veriyor. Çok çok iyi. Tüm düşmanlara saldırıyor. 2 tur boyunca bu şampiyona max HP'sinin %30 değerinde kalkan avantajı veriyor. Bu şampiyona mevcut HP'sine göre hasar artıyor. Evet, bak şu son cümlede çok değerli arkadaşlar. Yani siz bunu arkadaşlar nasıl kasacaksınız? HP üzerinden kasacaksınız arkadaşlar ve crit oran crit damage şeklinde kasacaksınız. Niye? Ne kadar fazla HP'si olursa o kadar fazla hasar veriyormuş. Ve tüm düşmanlara veriyor bu hasarı. Çok iyi. AX de zaten çok çok iyi. Yani bizim arayıcı gibi tip olarak belki kardeştirler bilmiyorum ama çok çok değerli bir nadir olduğunu söyleyebilirim. Baştan çıkarıcı neredeymiş? Evet, baştan çıkarıcı da bence çok güzel bir nadir şampiyon. A1 o kadar iyi olmasa da tüm düşmanlara saldırıyor, %100 ihtimalle küçük boy atak azaltma dezavantajı veriyor. Güzel. Tüm müttefikler arkadaşlar bakın çok çok önemli bir buff var burada. Tüm müttefikler 2 tur boyunca %30 defans artırma avantajı veriyor. Eyvallah, küçük boy ama sonraki cümleye iyi dikkat edin. 2 tur boyunca dezavantaj bloklama avantajı veriyor. Yani nadir bir şampiyon ama 2 turluğuna dezavantaj blok buff'ı veriyor size. Mükemmel. Onun haricinde arkadaşlar eğer takımınızda kışkırtıcı varsa o da nerede kışkırtıcı? Herhalde sevgilisi olacak bu ablada onun. Bu varsa eğer arkadaşlar şu sondaki özellik de devreye giriyor. Bence çok burası da değerli. Müttefiklere 2 tur boyunca %50 müttefik koruma veriyor. Kendisi hasar bloklama avantajı alıyormuş. Yani müttefiklerini koruyor ama korurken kendisi hiç damage almıyor. Mükemmel. Yani kışkırtıcı ve baştan çıkarıcı ikisini beraber koyduğunuz zaman grup muhafızlarını gördüğünüz gibi 4.7 puan vermişler burada. İyi iş yaparsınız. Geldik dikişli canavara. Bakalım bu abimiz ne yapıyormuş. Bir düşmana iki kez saldırır. Gene aynı şekilde. Ben bunu niye yazdım acaba ki? Ateş şövalyesinde demişiz. Ha, şundan dolayı arkadaşlar. Tamam. İki kez saldırıyor. Evet, bir tık az olabilir. Vurdu hit sayısı. Burası da çok şey değil ama burası güzel. Evet, 4 turda bir yapıyor. Tur sayısı fazla ama ne diyor arkadaşlar? Dönüş metreyi %100 azaltıyor. Bir hiçlik şampiyonu. Yani kesinlikle bunu zayıf vurma ihtimaliniz yok. Diyelim Ateş Şövalyesi'nin kalkanını açtınız ama dönüş metresi full. Yani tur ona gelecek. Kalkan tekrar kapanacak. Tak A3'ü bir vurdun.
Dönüş metresini sıfırladın ve yoluna devam ediyorsun. O yüzden yazmışız bunu. Dikişli canavar ama buna sıra gelene kadar çok şampiyon var Ateş Şövalyesi için. Şimdi geldik Kara Elflere arkadaşlar. Kara Elfler'de bakalım kimi yazmışız. Kael. Kael oyunun nerede? Oyunun en önemli nadirlerinden. Zehir veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %100 ihtimalle küçük boyda olsa veriyor mu? Veriyor. Evet. Tüm düşmanlara saldırıyor ki bu A2'sinin hasarı gerçekten çok güzel ve eğer düşmanı öldürürseniz dönüş metresini dolduruyor kendisinin. Bir de arkadaşlar %50 ihtimalle 2 tur boyunca %5'lik yani büyük boy zehirleme veriyor ama bunu 4 defa vuruyor. Yani 4 defa vurduğu zaman %50 ihtimal kesin çalışır gibi düşünebilirsiniz. Eğer 4'ünde de bu %50 ihtimal çalışırsa 4 tane büyük boy zehirleme dezavantajı veriyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi geldik ruh sahibine. Neredesin ruh sahibi? Evet, bu da gene arkadaşlar füzyonda kullanılan bir şampiyon. Düşmana saldırıyormuş. Bir düşman çok değerli değil. Evet, burası önemli arkadaşlar. Tüm müttefiklere 2 tur boyunca büyük boy atak artırma avantajı veriyor. Güzel. Burası arkadaşlar çok çok değerli. Bakın, nadir şampiyon tüm dezavantajlarınızı kaldırıyor. Üstüne bir de bir turluk da olsa, yani küçük, normalde bu iki tur olsa mükemmel olurmuş da bir turluk da olsa dezavantaj bloklama avantajı veriyormuş müttefiklerinize. Bence çok değerli bir nadir. Yani bu grubunda iş yapar, onu söyleyeyim. Ve gene de aura hızı var şöyle gördüğünüz gibi, yani tüm savaşlarda %10'luk bir hız arttırma aurası da varmış. Şimdi geldik arkadaşlar nazar dokuyucu. Şu. Bakalım bunu ne için yazmışız. Evet. Tüm müttefikleri max HP'lerini %15 oranında iyileştiriyor. %31'den geldi. %45'lik bir iyileştirmeden bahsediyoruz. Güzel. 3 turda bir yapıyor bunu. Onun haricinde bir de arkadaşlar şu ilk baştaki özelliği çok iyi değil. %30'luk bir crit oran artırma özelliği gitmez ama hız artırma veriyor arkadaşlar. Küçük boy veriyor ama olsun, bence gene de kullanışlı. Yani A2'si ve A3'ü için kullanılabilir. Bir de grup mahzenlerinde düşük de olsa bir hız artırma aurası varmış. Soğuk Kalp oyunun gene çok çok değerli nadir şampiyonlarından bir tanesi. 4 defa vuruş yapıyor. Direkt ne geldi aklımıza arkadaşlar? Gene aynı şekilde Ateş Şövalyesi. İyileşme azaltma veriyor. %35'lik ihtimal ki bunu şeyden tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ustalıktan %35'lik ihtimali %40'a çıkarabilirsiniz. Çok önemli bir nadir şampiyon. Bunu ruh kalesinde de kullanabilirsiniz. Tüm düşmanlara saldırıyor. Gayet güzel. Ama asıl olayı burası arkadaşlar. Ne diyor? Hasar kısmına bakın. Düşman max HP'sine göre vuruyor. Tabi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. 20. seviyeden sonraki bosslarda, işte ejderhada, işte ne bileyim buz goleminde veya işte ateş şövalyesinde 21. aşama ve sonrasında bu max HP olayı %20'yi mi %15'i geçmeyecek şekilde sabit kalıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir durum vardı.
Bilen arkadaşlar illa vardır o oranın kaç olduğunu. Onu yazsın lütfen. Ama 20. aşama ve altında, yani düşman max HP'si ne kadar fazlaysa o kadar fazla vuruyorsunuz ki bu çok sağlam bir hasardan bahsediyoruz burada. Onu söyleyebilirim. Bir de bu şampiyonu kesinlikle arkadaşlar örümcekle kullanabilirsiniz. Çünkü dönüş metre %100 azaltıyor ve hayvan gibi hasar vuruyor. Onu söyleyeyim. Şimdi geldik Paragon. Paragon bir zamanlar arkadaşlar bu şampiyon arenada öldüremediğiniz bir şampiyondu. Çok hızlı yapıyordunuz bunu. O zaman işte skill kitleme yoktu. Yani aktif becerileri kitleme olayı yoktu. Çok hızlı yapıyordunuz. Sürekli kendine, nerede o? Evet. Öldürülemez buff'ı veriyordu. Yani bir de yüksek direnç kasıyorsunuz buna. Ne yapıyorsunuz? O zaman bu sürekli kendine öldürülemez buff'ı veriyor. Öldüremiyorsunuz. Bir zamanlar bu şampiyon şöyle bir iş yapıyordu arkadaşlar. Demir ikizlerde kendine buff atıyordu ve demir ikizler boss'unu kesebiliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bence gene de hani bazı yerlerde kullanılabilir diye düşünüyorum. Çöpe atılmaması gereken bir nadir şampiyonlardan. Elinize en azından bir tane kalsın. Kasmayın ama kalsın. Acı sorumlusu. Evet arkadaşlar, acı sorumlusunun kullanıldığı iki yer bence. Bir Clan Boss, iki de Demir İkizler. Clan Boss'ta zaten bunu bilmeyen yoktur. Acı sorumlusu hiç kullanan yok mu burada? Ha, gördüğünüz gibi acı sorumlusu var. Çift acı sorumlusu yapanlar da olabiliyor. Bizim klanda yokmuş ama var biliyorum. Bir de dediğim gibi nerede? Demir İkizler'de. Şöyle burada mesela ne yapıyorlar? 2-3 tane acı sorumlusu koyuyorlar. Yanına da bir tane hasar blok veren bir tane şampiyonunuz varsa orada 15'e kadar gidebiliyorsunuz rahatlıkla. Kara elfler de bu şekilde. Geldik şimdi şövalye hayaletlerine. Şövalye hayaletlerinde de 5 tane şampiyonumuz varmış. Onları da şöyle inceleyelim. Tabut parçalayıcı neredesin? Şurada. Evet. Bir zamanların en iyi ateş şövalyesi dağıtan şampiyonlardan bir tanesiydi. Bir de arkadaşlar ne yapıyormuş? %30'luk ihtimalle atak azaltma dezavantajı veriyormuş. Onun dışında bir de ne yapıyormuş? %50, %65, %75 ihtimalle HP yanı veriyormuş. Bir zamanlar bunda Clan Boss'ta çok çok nadir de olsa kullanan vardı bu HP yanından dolayı. Ama bunun asıl kullanım alanı ne arkadaşlar? Ateş şövalyesinde kullanabilirsiniz ama atıyorum elinizde soğuk kalp varken de gidip bunu kullanmayın yani. Tamam. Sırcı. Evet, sırcı ablamız A1 çok kötü. A2'si evet, tüm müttefiklere 2 tur boyunca %15'lik sürekli iyileşme avantajı veriyor. Güzel. 3 turda yapıyor bunu. Burası, evet, burası da güzelmiş. Tüm müttefiklere 3 tur boyunca %25 atak artırma buff veriyor küçük boy. Bir de kritik oran artırma. Yani şu kritik oran artırma avantajını artık kaldırmanız lazım ya. Yani mesela ne yap burada? Atak artırma ve işte %15 hız arttırma ver. Veya %15 dönüş metre doldur mesela, değil mi?
Şu çok saçma bir buff bence. Aurası da şurası çok bence o kadar iyi değil. Onun dışında ne demişiz? Sırcı dedik. Kızıl katledici demişiz. Nerede o? Bu. Gene 3 hit var gördüğünüz gibi. Burası fena değil. Onun dışında bir de şurada mıydı? Evet. Tüm düşmanlara saldırıyor. Bakın burası da önemli. Tüm düşmanlara saldırıyor ve %100 ihtimalle bir tur boyunca %50 küçük boy da olsa iyileşme, azaltma dezavantajı veriyor. Bu da güzel kullanışlı olabilecek şampiyonlardan bir tanesi. Bir de arkadaşlar bir düşmana saldırıyormuş. %100 ihtimalle hedefin dönüş metresini %50 azaltıyormuş. Dönüş metresini hedefin kaybetti. Yani anladım ben. Dönüş metre çalma gibi düşünebilirsiniz. %50 dönüş metresini azaltıyor rakibin. %50'sini kendisine katıyor. Olay bu. Kullanışlı bir şampiyon olabilir sizler için. Onun haricinde uzun kılıç demişiz. Nerede? Şu muydu? Aynen. Bir kişiye saldırıyor. %45 ihtimalle rakibinizi sömürme veriyorsunuz. Sömürme de arkadaşlar şu. Vurduğunuz hasarın %18'i kadar kendinize heal alıyorsunuz. Tamam. Düşmanlara saldırıyormuş. Saldırmadan önce müttefiklere 2 tur boyunca %30'luk defans artırma avantajı veriyor. Bir de %20, %65 ihtimalle kışkırtma veriyormuş. Tüm düşmanlara saldırıyor %65'lik ihtimalle, ki ihtimal bence fena değil. Kışkırtma veriyormuş. Gayet güzel. Onun haricinde burası da güzelmiş. Aktif etki olayı da güzelmiş. Şimdi rakibinizden bir hasar aldınız ve bu şampiyonun max HP'sini %20'sini aşarsa kendisine hasar bloklama alıyormuş. Güzel. Ve arkadaşlar kışkırtma verdiğinizi düşünürsek, rakibinize kışkırtma verdiğinizi düşünürsek, kışkırtma dezavantajı altındaki rakip size vurduğu zaman siz ona karşı saldırı gerçekleştiriyorsunuz ki bu da gayet güzel bir özellik. Bir de arkadaşlar muhalif karakteri, o da tamamen şu A3 becerisinden dolayı kullanılabilecek bir şampiyon. Ha, bunu nerede kullanabilirsiniz? İşte Ejderha'da A1'ine bakalım şöyle. Ejderha'da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında gene Ruh Kalesi'nde de belki kullanılabilir. Çünkü %25, %50 ihtimalle iyileşme azaltma dezavantajı veriyormuş. Yani A1 ve A3, özellikle A3 için kullanılabilecek bir şampiyon. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda hortlak sürüleri, Kara Elfler ve Şövalye Hayaletleri gruplarını inceledik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takmaya devam edin.
Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party.